Balık yolundayız. Bir kelle paça yapalım değil mi?
Yapalım abi, içelim.
Hadi bakalım. Karnımızı doyurup devam ediyoruz.
Geçerken şey paçacı
Özkan'ım benimki torpilli olmuş bak. Seninki
Benimki olmamış ha.
paçacıya uğradım.
yüzüyor.
Benimki suyun, Muhammed'inki de torpilli olmuş.
Paket yaptırdım.
Kelle paça sabahın körü.
Abi vereyim birkaç tane şundan şöyle.
Yok be, şaka yap.
Mekana gelmek üzereyiz. Geç kaldık. Botumuza hemen şişirip atacağız kendimizi suya. Sanki biraz da rüzgar var ama. Özkan'ım kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Nasıl gidiyor?
Abi pompalama işi bizde, evet.
Şişiyor mu?
Şişiriyor.
<laughs> Bugün suya girer miyiz?
Allah nasip ederse öğlene doğru gireceğiz.
Öğlen oldu neredeyse. İyi hadi bakalım.
O elinin ucuyla alıyor.
Yeni dinamitçimiz. <laughs>
Bak ıslık çalıyor bak. Nasıl pompalıyorum bak.
Aa, abi patlatacaksın yavaş.
Konuşturuyorum.
Oo, Muhammed'e bak coştu. Beyler hazır mıyız?
Hazırız abim.
Hazırız abim.
Suya giriyoruz artık. Nihayet saat sekize geliyor. Vallahi <laughs> çok oyalandık.
Kep unuttuk, mep unuttuk.
Üç buçukta çıktık ha.
Yolu bulamadık falan falan.
Abi yorulduk, ara verelim ya.
Neyse bir an önce suya girelim. Biz titremeye başladık, hemen girelim.
Balığı duyunca.
Hadi
Hadi.
Hadi,
Rast gelsin.
rastgele.
hadi rast gelsin.
Hadi rastgele. Abi köy otobüsü gibi oldu lan bot. <laughs> Çok güzel.
İyisin abi. Çok iyisin abi.
Beyler. Beyler kepçe.
Güzel bir balık. Büyük mü?
Güzel güzel. İyi kafa vuruyor.
Oh tamam.
İyi kafa vuruyor.
Kepçeyi alalım. Tutalım, ver bana.
Hangi taraftan geliyor?
Hiç acele etmeyeceğim.
Şuradan gel. Arka, arkamdan geliyor.
Kalamamı açacağım.
Kalamayı aç abi. Gezdir.
Hiç acele etmeyeceğim abi.
Maviye vurdu değil mi?
Mavi. Özkan geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok iyi sağlam kafa vuruyor.
Gelsin abi. Abi oltamı alır mısın ayağımın altından?
Fena değil gibi.
Tabii ki.
Tamam mı Özkan?
Tamam mı abi? Hazırım abi.
Ha tamam. Ben de seni bekliyorum.
Hazırım gel.
Balık fena değil gibi. Oo güzel.
Güzel oluyor.
İnşallah. Hadi bakalım ya.
İyi kafalar vuruyor. Vay vay vay.
Vallahi vuruyor ha.
Geliyor geliyor.
Melih abi aman canım. Neyse hırsız var zaten.
Hırsız var da lider var.
Dedim değil.
Lideri kesmese.
Çek abi, bekletme.
Dur dur, hayır hayır. O çekerken ben çekmemem lazım.
Hı hı.
Bir de suyun üstüne çok çıkarsa pike yapar.
Suyun üstüne kafa çıkarma, ayna verme. Abi ucunda, ağzının ucunda.
Geliyor. Hmm.
Kaçabilir bak, getir.
Yok yok bir şey olmaz artık. Kaçmaz. Ah. Geliyor. Ah.
Kralsın kral.
Of Allah ne yaptın?
Lan lan mahvettin bizi.
Oğlum sen deli misin? Ah. Balık çok iyi arkadaşlar.
Çünkü Melih abi.
Abi balık çok iyi ya.
Balık çok sağlam.
Bir saniye şöyle bir
Şuna bakar mısın?
Nasıl sekseni yok? sekseni var mı abi bunun? Var var var.
Vardır herhalde o zaman, bilmiyorum ki.
Metre de yok. Bak yara almış.
videodayız Melih abi.
Ya balık gerçekten çok iyi arkadaşlar.
Ben biraz geriye doğru çıkayım.
Ağır baya. Tartımız yok ama balık efsane. Bu balığı Kayhan babasına götürecek.
Kuyruk sallıyor.
<laughs> Abi kolum yoruldu.
İstemiyor Kayhan'ı. Kayhan
Balık gerçekten çok iyi.
Abi artık bağlayalım. Çok iyi.
Şöyle göstereyim.
Tebrik ederiz abi. Efsane balık.
Kayhan'a ver abi, balığını bağlasın lütfen.
Vallahi balık çok kalın bir balık. Ona rağmen saldırı almış.
Bakın yara var.
Melih
Var var abi.
Buna bile saldıran hayvan
abinle.
Bize neler yapar?
var yani burada, düşün.
Oğlum burada okyanos var la herhalde gerçek.
Şunu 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 şöyle.
Şey çok güzel balık. Kolum yoruldu.
O diğerini şey yapabilir.
Harika bir balık. Telefona dikkat.
Yardım edeyim mi abi?
Özkan telefonumu aldı.
Hangi telefon?
Telefon bende abi.
Özkan telefonu ver bana.
Vermem vermem. Abi koy cebine direkt. Kayhan'ım ver bana bir.
Al canım benim.
Özkan böyle bir şey uydurdu. İnşallah bunu da kesmez.
Gamboş Kayhan.
Allah.
Şöyle yok yok ileriye
Birazdan ben de
Abi
doğru abi.
bakacağım.
tutamıyorum balığı.
Ver abi yeter.
Kolum çok yoruldu.
Özkan bu iş bitti mi la?
Bırakıyorum.
Bırak abi yeter.
Ah.
İpi sök abi ya.
Sökeyim mi?
Sök de gerçi gerek kalmadı abi. Gerek kalmadı dur. Balığı senin oraya bağlayacağız.
Benim buraya mı?
Ya da Kayhan'ın oraya bağlayacağız artık.
Öğleden sonra Ufuk ve Tahsin kardeşim de gelecek. Zaten bu merayı bize öneren onlardı. Sağ olsunlar, bizimle paylaştılar merayı. İnşallah bugün eğleniriz burada. İlk balığımız çok iyiydi. Yani boy olarak değil de en olarak çok mükemmeldi. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet abi.
Akvaryum gibi ya. Vallahi su çok güzel. Dibi görünüyor. O kadar derin olmasına rağmen.
Çok topluyor abi.
Evet. Çok iyi değil mi? Hobifon'dan aldım bunları. Şimdi güneş de var ki bu ne oynayacak? Denemek ister misiniz?
Su da temiz ya. Su da temiz ya.
Hı hı. Işıl ışıl parlar. Bir jiket geçirip sallayalım bakalım. Ne olacak?
Kayhan sen. Çok bayraktar biliyor musun? Irmak da böyle iri ya.
Of dar. Aa güzel oldu ha.
Irmak da böyle iri.
Değil mi?
Hı hı.
Öyle öyle iri. Abi.
Çok güzel yerler. Muhteşem yerler. Manzara da şahane.
Su da gözüküyor baya.
Evet. Su cam gibi abi ya. Vallahi akvaryum gibi.
Güzel de dalga var.
Çok güzel gerçekten.
Nasıl gidiyor?
Bir de dalgayı göstermeli abi.
Ayağım.
Evet, bugün dalgalı, rüzgarlı. Bu da bizim şanssızlığımız. Şuna bakın.
Orada
Çok tehlikeli aslında da. Çok güzel, müthiş bir yer. Bunu aldım. Vay vay vay. Aldım.
Güzel satmıyorum ben.
Güzel güzel güzel. Fena değil gibi. O, oraya doğru git, gider miyiz? Oo çok güzel turna beyler. Beyler balık
Melih abi çevireceğim.
Oraya doğru gel.
güzel.
Melih abi çevireceğim.
Balık ah. Ah. İlk başta çok zayıf gibi geliyordu. Sonradan coştu. İşte hırsız yok ya. Hırsız olsaydı o hiç şansı yoktu onun. Vallahi müthiş bir dalga rüzgar var. Ava devam edemiyoruz. İnşallah biraz kesilirse çok keyifli, zevkli olacak ama ya na- nasıl bir şanssızlıktır bu arkadaşlar ya.
Dalga dalga abi.
Benle alakalı.
Sırılsıklam oldum dalgadan. <laughs> Olduğu gibi pantolonum, botum ıslak şu an.
İki kere oldu.
Dönüyoruz. Çok gözümüz korktu. Rüzgar dalga çok. Burası da bayağı büyük bir alan.
Şanssızız abi. Çok şanssızız. Yani gerçekten şanssızız ya.
Büyük bir mera burası.
Her konuda.
Maalesef. Çok büyük ümitlerle girdik suya ama
Bir gidiyormuşuz Muhammed devasa.
rüzgar çok, dalga çok. Şimdi biraz daha iyi. Kayanın dönmesi lazım. Onu bırakacağız kıyıya. Belki devam ederiz öğleden sonra.
Şimdi çok edeceğiz edeceğiz. Şu an çok iyi.
Demin ölüyorduk abi şurada.
Ha,
Abi o su nasıl?
Su, suyun içine ne kadar su aldın, haberin var mı?
saldı ha. Filika gibi. Ha?
Acayip su aldı.
Çok su aldı. Ben de çok su aldım.
Acayip su aldı.
Küreklere devam. Akümüz bitti. İki tane yüzlük akümüz bitti. Küreye geçtik artık. Buraya abi benzinliyle gelmek lazım. O da bizde yok. Fakiriz.
Dur, dur şapkamızı bir takalım.
Kürek çekmekten mahvolduk. İki tane yüzlük akü bitti. Kıyıya anca geldik. Maceralı oldu. Rüzgar, dalga. Çok kötüydü. Çok kötü tecrübe oldu Muhammed bizim için.
Kucak açmış Muhammed bizi bekliyor.
<laughs> Yalnız var ya çok maceralıydı. Çok. Ee, içimden bildiğim duaları okumaya başlamıştım Muhammed.
Abi şey telefon
En son Sübhaneke'de bıraktım. <laughs> Dedim artık ne olacaksa olsun hani. Ne yapalım? Bizim kaderimiz de buraya kadarmış dedim.
şehadet şehadet falan du- getirdiniz, duydum ben buradan, bağırıyordunuz tek bir falan diye.
<laughs> Of,
Tek biri ben çekiyordum ya.
Sen mi çekirdin abi?
Ha Allahu Ekber dedi.
birazcık bir şeyler atıştıralım. Ufuk ve Tahsin gelecek. Ee, benzinli motor getirecekler. Öğleden sonra da onlarla çıkarız. Sabah rüzgar dalga yüzünden öyle pek bir atış yapma şansımız da olmadı o kadar. Bir de öğleden sonra deneyelim bakalım.
Aldım, ben olmasam buraya gelebilirler miydi ya?
Abi madar olduk. Böyle bir şey yok.
Abi
İki tane yüzlük aküyle kenara çıkamadık ya.
üç kişi gittiler, baktım iki kişi geliyor.
Kilometrelerce gittik ama.
Özkan abi çökmüş ortaya.
<laughs>
Ben olmasam var ya öf. Kesin. Genç adam.
Hoş geldiniz.
Tahsin'le Ufuk da geldi.
Tekrar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin
Şimdi
Evet.
Muhammed.
cesaret edebilirsek, rüzgar
Abi.
<laughs> Adam
biraz kesilirse tekrar gireceğiz suya. Bizde akü bitti ama sizde herhalde e, benzinli motor var.
Takviye getirdik. Benzinli de getirdik.
Oo.
Benzinli akü de getirdik.
İnşallah.
Of of o zaman kurtuldu.
Ee,
Bir deneyelim bakalım. Öğleden sonra. Biraz daha bekleyelim derim ben. Şu
Şey
Biraz
dalga rüzgar
e, bir
dinsin.
sizce nasıl?
saat sonra bir saate kalmıyor dinle.
benim teklifim şey e,
Biraz çok tehlikeli olabilir biraz sanki.
Biraz bakalım.
oraya oradan ziyade rüzgara karşı gidelim, gelmemiz kolay olsun.
Kesinlikle.
Evet.
Nasıl?
Şey e, direkt
Direkt karşıya.
Saat üç olmuş. Herhalde suya girmemiz bir üç buçuğu bulur.
dur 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 bana ver.
Rüzgar kesilmek bilmedi bugün.
Dur. Şişireceğiz abi. Şişirme.
Bol şans rastgele.
Rast gelsin.
İyi misiniz? Islandın mı? Abi çok dalga var ya. Rüzgar çok, dalga çok. He? Yavru balıklar suyun üstünde fink atıyor.
Gördüm gördüm, film atıyorlar.
Aha. Harikasın Özkan. Dur şu kepçeyi alayım. Tebrikler Özkan.
Eyvallah abi.
Tam burada balık yok ya, yok dedik. Balık geldi. Hiç hiç acele etme bak.
Yok acele etmedim abi.
Burada takılacak hiçbir şey yok.
Fena değil gibi duruyor. Küçük ama seninkinden.
Evet iyi. Olsun olsun iyi.
Dur abi dur abi dur. Kaçıyor. Ürktü senden. Getirdim abi.
Aldım. Vay vay.
Çok güzel. Kalamayı bir açalım.
Vay vay vay. Özkan harikasın. <laughs> Of of of.
<laughs> Tamam çok güzel kurtardı kendisini abi.
Evet.
Oo çok hırçın.
Sahte çıktı.
Çok çırçın çok.
Çok haşin çok.
Dur abi bir, bir daha.
Doladı yalnız kendini iyice.
Şu yemi bir alalım ilk başta.
Ondan bir kurtaralım.
Tabii ki de.
Açamaz. Harikasın Özkan.
Eyvallah abim.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Gayet güzel balık.
Böyle gösterelim.
Tebrikler dostum.
Bir,
Çok güzel balık. Özkan bunu kimin için bırakıyorsun?
bu balığımızı sevgili kardeşim Fevzi Eker için e, salıyorum.
Fevzi sana geliyor.
Çok sıkı takip ediyor bizi.
Sağ olsun.
Buradan selamlar, saygılar.
Hadi bakalım.
Fevzi'cim yolun açık olsun kardeşim.
Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Harikasın Özkan. Bak hareketlere bak, hareketlere bak.
Bakayım nasıl gidecek Fevzi. Bak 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 bak.
Oğlum çok yanlış yere gidiyorsun lan.
Bence de çok yanlış. Seni avlarlar orada.
<laughs> Hadi bakın.
Bak bak orada yatıyor daha duruyor. Gidecek şimdi. Su üstünde.
Ay şimdi iyice toparlar, topuklar.
Evet evet. Abi rast gelsin.
Tebrikler dostum, harikasın.
Eyvallah sağ olasın.
Rastgele. Çıkıyoruz artık sudan. Çok şanssız bir gün oldu bugün.
Çok bahtsız.
Değil mi? Çok bahtsız bir gündü.
Olsun yine keyif aldım ben ya.
Az, evet.
Eğlendim eğlendim.
En azından.